Merhaba, öncelikle anne sütünün öneminden bahsetmek isterim. Yeni doğanda büyüme ve gelişme için gerekli olan yeterli sıvı ve enerji miktarını sağlayan doğal bir besindir. Sağlıklı bir büyümenin olması ve bağışıklık sisteminin gelişmesi için önemli bir besindir. Kolostrum doğumdan sonra ortalama 5 gün salgılanan ve olgun süte göre 2 kat protein içeren bir süttür. Anne sütü akyuvarlar, antikorlar, B ve T lenfositler, makrofajlar ve laktoferin gibi bağışıklık sistemi komponentlerini içeren bir besin kaynağıdır. Bilirubinin bağırsaktan atılımını sağlayarak sarılığın artmasını engeller. Anne sütünün artması ve yeterli beslenmesi için bebeğin şu öneriler önemlidir. Doğumdan sonraki ilk yarım saat içerisinde bebek emzirmeye başlanmalı ve daha sonrasında bebek her istediğinde emzirilmelidir. Her emzirmede bebek her iki memede en az 9-10 dakika tutulmalıdır. Anne yeterli ve dengeli beslenmeli ve bol sıvı tüketmelidir. Ve tabii emzirme döneminde kesinlikle zayıflama amaçlı diyet yapılmamalı. Yine alkol ve sigara kullanılmamalıdır. Annenin bebekle tensel teması çok önemlidir. Annenin özgüvenini arttıracak destek ve yardımlar çok önem arz eder. Sonuç olarak annenin dengeli ve yeterli beslenmesi, yeterli sıvı tüketimiyle birlikte doğru emzirme tekniği ve anne sütünün artmasını sağlayacaktır. Ve son olarak ilk 6 ayda bebeklere sadece anne sütü verilmelidir. Herkese sağlıklı günler diliyorum.